Yepyeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda Dreame'nin Türkiye'ye özel satışa sunduğu L40 Ultra CE modelini yakından inceleyeceğiz. Bu model beyaz renkle ülkemize özel olarak sunuluyor sevgili arkadaşlar. Kutu içeriği de oldukça dolu. Kutu içinden çıkanları sizlere göstererek videoya başlayalım hemen. Kutu içeriğinden robot süpürgenin kendisi, şarj ve temizlik istasyonu olan PowerDog, yan fırçalar, paspas mopları ve kullanma kılavuzu çıkıyor. Minimal, sade ve işlevsel bir paketleme var. Bu cihazı elinize aldığınız zaman ya da ilk karşılaştığınız zaman ilk düşüneceğiniz şey bu cihazın tasarımı olabilir arkadaşlar. Çünkü gerçekten dikkat çeken oldukça şık bir tasarıma sahip olması ve beyaz rengiyle de evin dekorasyonuna oldukça uyum sağlaması. Tasarım kadar önemli olan şey elbette ki bu süpürgenin performansı. Dreame L40 Ultra CE'de 13.000 Pascal'lık Vormax bir emiş gücü mevcut. Bu rakam piyasadaki pek çok rakibini geride bırakacak seviyede. Tabi bu sayede halıların içine gömülmüş toz, kırıntı ya da saçları bile rahatlıkla çekiyor. Sert zeminlerde ise nazik bir şekilde parkeleri çizmeden ve halı üzerinde de oldukça agresif bir şekilde temizlik performansı sergileyebiliyor. Cihazın içerisindeki fırça ise Dreame Tricut dediğimiz özel bir fırça tasarımı. Bu sistemin farkı özellikle saç, kıl ve evcil hayvan tüylerini süpürürken bunları keserek fırçaya dolanmasının önüne geçiyor. Yani temizlik bittikten sonra fırçayı söküp elinizle saçları temizlemek, yolmak zorunda kalmıyorsunuz. Bu gerçekten uzun vadede inanılmaz hayat kolaylaştıran bir şey arkadaşlar. İlk başta sizlere böyle çok basit, çok gereksiz bir şey gelse de inanın bana bir robot süpürgede olabilecek en önemli şeylerden bir tanesi. Gelelim istasyona. Yanımda durmakta olan bu yakışıklı diyebiliriz, güzel de diyebiliriz, çok şık tasarımı da diyebiliriz. İstasyonun özellikleri de bir o kadar güzel. PowerDog olarak geçiyor bu istasyon ve gerçekten büyük bir iş başarıyor. Çünkü temizlik bittiğinde robot bu istasyona geri dönüyor ve paspaslarını kendi yıkıyor ve daha sonrasında o paspasları sıcak havayla kurutuyor. Ayrıca toz haznesini de istasyonu boşaltıyor. Yani 3.2 litrelik haznesiyle ortalama 100 gün boyunca herhangi bir toz boşaltma derdiniz olmadan bu süpürgeyi kullanabiliyorsunuz. Bir diğer özellik ise bu istasyonun doğrudan istediği zaman paspasları otomatik olarak temiz su doldurması. Böylece cihaz paspaslarını sürekli ıslak ve kullanıma hazır halde tutabiliyor. Islak temizlik tarafında ise Robo Swing ve DuoScrub teknolojileri devreye giriyor. DuoScrub teknolojisi sayesinde paspaslar da dönerken zemine bastırarak çalışıyor. Yani elle ovalamaya benzer bir temizlik sağlıyor. Robo Swing ise cihazın yuvarlak formunun erişemeyeceği kenarlar ve köşelere paspasların uzanmasını sağlıyor. Sonuç dip ve köşe tertemiz oluyor arkadaşlar. Bu robottaki en beğeneceğiniz, benim de en beğendiğim özelliklerden bir tanesi sevgili arkadaşlar, halılara özel geliştirilmiş stratejisi. Ultrasonik halı algılama sistemi sayesinde halıya geldiğini anlıyor ve emiş gücünü otomatik ayarlayabiliyor. Yani arttırıyor. Ayrıca paspaslarını yerden 10,5 milim yukarıya doğru çekerek doğrudan halının ıslanmasını önleyerek daha nemsiz ve daha iyi bir temizlik yapabiliyor. Navigasyon tarafında ise akıllı Pathfinder teknolojisi var. Bu sistem sayesinde cihazınız resmen evinizi tanıyor ve buna göre temizlik önerileri sunuyor. Lazerle mesafe ölçümü yaparak en verimli temizlik rotasını oluşturuyor. Yani odaları rastgele değil, planlı bir şekilde ve sırayla temizlemeyi başarıyor. Bir de tabii ki birçok insanın merak ettiği engel gördüğü zaman ne yapıyor durumu var. 3DAdapt isimli engellerden kaçınma sistemiyle beraber kablo, terlik, sandalye ayağı gibi nesneleri algılıyor ve etrafından dolaşabiliyor.
Özellikle çocuklu ya da evcil hayvanlı evler için gerçekten büyük bir avantaj sağlıyor. Batarya tarafında da Dreame yine boş durmamış sevgili arkadaşlar. 5200 mAh'lik bir batarya var bu süpürgenin içinde. Ve tam doldurduğunuz zaman yaklaşık 4 saat 20 dakikaya kadar temizlik yapabiliyor. Yani eve herhalde birkaç kere temizleseniz bile bu pili bitirmeniz çok mümkün gibi gözükmüyor. Ki bu arada içerisinde bir de hızlı şarj olabilme özelliği mevcut. Bu sayede %30 daha hızlı şarj olabiliyor. Bu da tabii ki cihazı sık sık kullanacağınız zamanlarda önemli bir avantaj sağlıyor. Tabii ki bu robot süpürgeyi kullanabilmek için Dreame Home uygulamasını yüklemeniz yeterli arkadaşlar. Bu uygulamayı yükledikten sonra robot süpürgenizi kolayca kontrol edebiliyorsunuz. Harita çıkarma, temizlik alanı belirleme, sanal duvar koyma gibi tüm gelişmiş özellikleri uygulama üzerinden yapmanız mümkün. Ayrıca temizlik geçmişi, pil durumu gibi bilgiler de bu uygulamada yine sizleri karşılıyor. Burada ufak ama önemli bir not düşmek istiyorum sevgili arkadaşlar. Bu robot süpürgenin içine koyacağınız temiz suyun içine Dreame'nin kendi temizlik losyonunu kullanarak ekleyebiliyorsunuz. Bu yüzey temizleyiciyi 1'e 200 oranında suyla karıştırarak temiz su haznesine koymanız yeterli oluyor. Bu arada ses konusuna da değinmek istiyorum çünkü robot süpürgelerde ses gerçekten çoğu zaman insanları düşündürebiliyor. Bu üründeki maksimum ses seviyesi sizi bir tık rahatsız ediyor olsa da şöyle söyleyeyim, özellikle gece modunda inanılmaz sessiz çalışıyor arkadaşlar. Yani evin içine böyle adım atarsınız ya böyle dikkat ede ede, hani öyle bir adım atarcasına evinizi temizlemeyi başarıyor. Tüm bu özellikleri bir araya topladığımız zaman Dreame L40 Ultra CE aslında arkadaşlar sadece evinizi temizlemek için üretilmiş bir robot değil de kapsamlı temizlik yapabilen bir cihaz olarak değerlendirmeli bence. Özellikle temizlik sonrasında paspaslarını yıkayıp doğrudan kendisini kurutması, tozun boşaltılması gibi detaylar bence oldukça önemli. Şimdi notlarıma bakıyorum toparlarken hızlı şarj olması, engellerden kaçınması, halıya özel stratejisi ve güçlü emiş gücüyle komple bir temizlik robotu arayanlar için biçilmiş kaftan diyebilirim sizlere. Şimdi bu ürünü kimler almalı sizlere onu söyleyeyim. Birincisi, ilk kez evinize robot süpürge alacaksanız mutlaka radarınıza almalısınız. Eğer evinizdeki robot süpürgeden mutlu değilseniz de kesinlikle bu robot süpürgeyi değerlendirmelisiniz sevgili arkadaşlar. Çünkü fiyat performans olarak oldukça memnun kalacağınız bir ürün yapmayı başarmış Dreame tarafı. Siz nasıl buldunuz bu ürünü yorumlara yazmayı, bu videoyu beğenip tabii ki robot süpürge arayan arkadaşınızla paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın efendim. Hoşçakalın. Bay bay.